Avrupa'da oynayacak temsilcilerimizin kura çekimlerini, gruplarını değerlendireceğimiz videomuza hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen Şampiyonlar Ligi ile başlıyorum. Şimdi ben bu grup kura çekimlerini şu şekilde değerlendiriyorum. Önce torbaları değerlendirerek kim gelsin kim gelmesin, yani gelmesin de kim gelsin şeklinde değerlendiriyorum ve buradan ne olumlu olumsuz olarak bakıyorum. Şimdi birinci torbadan başlıyoruz. Chelsea, Villarreal, Atletico Madrid, Manchester City, Bayern Münih, Inter, Lille, Sporting. Şimdi açık konuşalım. Buradan en zayıf takım bence Lille. Neden? Geçen çok kan kaybettiler, lige kötü başladılar vesaire vesaire. 2. Sporting Lisbon. Yani iyi takım. Çok iyi takım. Ama bu diğer takımlar arasında en iyi olmaya aday. Üçüncü Inter Villarreal mi düşünüyorum ama Villarreal bir tık daha iyidir diye düşünüyorum. Yani en zayıf üçünü bulmaya çalışıyorum. Her torbadaki ona göre değerlendirelim. İkinci torba gidiyorum. Real Madrid, Barcelona, Juventus, Manchester United, Paris Saint-Germain, Liverpool, Sevilla, Dortmund. Yani baya baya ölüm grubu şu anda burası. Açıkçası buradan bir Sevilla dışında hiçbirine kolay demek mümkün değil. Yani evet, Real Madrid klasik Real Madrid gibi değil. Barcelona aynı şekilde, Juventus aynı şekilde. Ama yani gelsin istemezsin sonuç olarak. O yüzden burada bir tek Sevilla denilebilir. Üçüncü torbaya bakıyorum. Porto, Ajax, Shakhtar, Leipzig, Salzburg, Benfica, Atalanta ve Zenit olarak görünüyor. Şimdi buraya bakıyorum. Leipzig istemezsiniz. Atalanta istemezsiniz. Ama diğerlerinin hepsiyle bir şekilde kafa kafaya çıkmak istersiniz. Yani hepsi olabilir. Buradaki Leipzig ve Atalanta haricinde. Bakıyorum Porto, tabii Porto da istemezsiniz. Klasik çünkü Porto en azından ne yaptı bilen bir takım. Ajax yani olabilir. Shakhtar bize ters gelir. Salzburg kesinlikle istersiniz. Benfica yine istemezseniz Atalanta'dan istemezsiniz. Zenit olabilir. Yani buradan Ajax, Salzburg, Zenit yine iyi takımlar. Şimdi dördüncü torba için rahat çünkü Beşiktaş dördüncü torbada zaten. Beşiktaş, Dinamo Kiev, Dinamo Zagreb, Cluj Brugge, Young Boys, Milan, Malmö ve Wolfsburg. Yani burada herhangi diğer takımlar için Wolfsburg istemezsin. Alman takım sonuçta. Milan istemezsin. Ama diğer takımlar hiç kimse için bir sıkıntı. Yani atıyorum PSG içine bakıp da oyuncu torbaya bakıp da ya bu gelmesin demez. O yüzden Beşiktaş için çok önemli olmayacağı için 4'te olduğu için zaten hiç girmiyorum. Gruplara gelelim.
Beşiktaş'ta başlayacağız. Sporting, Dortmund, Ajax, Beşiktaş. Şimdi bakıyoruz, Sporting birinci torbada isteyeceğim 3 takımdan biri. B'den Dortmund istemediğim iki takım. Üçüncü torbada Ajax, evet, istenebilecek takım. Yani Beşiktaş gayet güzel bir kura çektiğini söyleyebiliriz. Tüm şimdi grupları hızlıca değerlendireceğim zaten. A grubu Manchester City, PSG, Leipzig, Kulüp Brugge. Yani Kulüp Brugge'e geçmiş olsun. Kura çekende teessüfler olsun. Yani böyle bir grup 3 tane iyi takım. City, PSG, Leipzig. Leipzig iyi takımdır ama bu gruptan çıkabilir mi? Zor. Buradan Leipzig'i Avrupa Ligi'nde görürüz diye düşünüyorum. Kulüp Brugge'de elenir. B grubuna geçiyorum. Atletico Madrid, Liverpool, Porto, Milan. Yani tam bir ölüm grubu. Yani hadi Milan'ı yine zayıf takım göreceğim. Porto'yu da diğerlerinden daha aşağıda görüyoruz. Eyvallah. Atletico Madrid, Liverpool birincilik için oynayacaklardır. Şimdi Porto ile Milan üçüncülük için kapışacaklardır. Yani ben yine Avrupa tecrübesiyle Porto'yu bir adım önde görüyorum Milan'a kıyasla. Milan'da bir tık daha geçen yıla göre bir tık daha güçsüzleşmiş gibi düşünüyorum. C grubunun Beşiktaş'ın grubunu değerlendirdik zaten. D grubu Inter, Real Madrid, Shakhtar Donetsk ve Sheriff Tiraspol. Buradan Real Madrid Inter'in çıkması beklenir. Inter geçen yıla göre çok düşüşte. Ama yine de Inter yani iyi takım. Real Madrid de aynı şekilde düşüşte. Shakhtar sürpriz yapmaya çalışacaktır. En büyük ihtimalle Shakhtar'ı da Avrupa Ligi'nde göreceğiz. Sheriff Tiraspol puan alma derdinde olacak. Alamayabilir. E grubu Bayern Münih, Barcelona, Benfica, Dinamo Kiev. Şimdi Lucescu Dinamo Kiev'de çok yaban atılmaz. Benfica ne olsun mücadele yapar. Barcelona yani bu grupta Barcelona 3. olacak deseler çok yadırgamam. Ama Bayern Münih 1. olur. Barcelona 2. Benfica ile Dinamo Kiev'de 3. için kapışacaklardır gibi görünüyor. F grubu Villarreal, Manchester United, Atalanta, Young Boys. Güzel bir grup aslında. Hani Young Boys'u dördüncülüğe atarak söylüyorum. United Atalanta 1-2 olacaktır. Özellikle United'ın Ronaldo transferiyle beraber bir adım daha öne çıktı. Tabii nasıl entegre olacağı çok önemli. Villarreal 3. olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama burada Villarreal 2'ye kapak atar mı? Yani Atalanta'yı ben daha çok beğeniyorum ama belli de olmaz. Bence Atalanta 2. olacak, Villarreal 3. olacak. G grubu Lille, Sevilla, Salzburg ve Wolfsburg. Yani mükemmel bir grup. Yani dediğim gibi birden Lille, ikiden Sevilla yazdım tek takımda Sevilla hatırlarsınız. Üçten Salzburg yazdım takımlardan biri. Yani Beşiktaş bu gruba girseydi liderliği oynardı. Net söylüyorum bunu.
Ben bu gruptan da Sevilla'nın lider çıkacağını düşünüyorum. İkinci içinde Wolfsburg'u bir adım önde görüyorum. Üçüncü Lille olur, dördüncü de Salzburg olur gibi düşünüyorum. Ve son grup Chelsea, Juventus, Zenit, Malmö. Yani 1-2, 1 Chelsea, 2 Juventus olacaktır bu grupta. Zenit 3. olup da Malmö'yü de 4. bitireceğini tahmin ediyorum bu gruplarda. Hızlıca Avrupa Ligi'nde devam edelim. Avrupa Ligi'nde yine aynı mantık devam edeceğiz. Kimler gelsin, kimler gelmesin mantığı. Birinci torba Lyon, Napoli, Leverkusen, Dinamo Zagreb, Lazio, Olympiakos, Monaco, Braga. Şimdi buradan 3 takım seçecek olsam Zagreb'i seçerim, Olympiakos seçerim ve Braga'yı seçerim. İkinci torba Celtic, Eintracht Frankfurt, Kızıl Yıldız, Leicester City, aman aman, Glasgow Rangers, Lokomotiv Moskova, Genk ve PSV. Şimdi buradan seçecek olsa Kızılyıldız'ı seçersiniz. Seçerim. Genk'i seçerim. Hadi üçüncüyü zorlamak için Lokomotiv Moskova'yı seçerim. Üçüncüye geliyorum. Üçüncü torbaya. Marsilya, Ludogorets, West Ham, Sociedad, Real Betis, Fenerbahçe, Spartak Moskova, Sparta Prag. Yani burası da yani Fenerbahçe buraya düşerek büyük yırttı. Daha zor bir grup yani. Buradan Ludogorets'i isterim. Sparta Prag isterim. Yani üçüncü olarak da Spartak Moskova'yı yazarım. Allah'tan Fenerbahçe burada. Bu arada Fenerbahçe 2'de Avrupa'ya gidememesine rağmen Galatasaray'ın hala daha çok puan alması da Galatasaray'ın ve Galatasaray'dan oturup sorgulaması gereken bir durum ne olursa olsun. Dördüncü torba Rapid Wien, Galatasaray, Legia Varşova, Midtjylland, Ferencvaros, Royal Antwerp, Sturm Graz ve Brøndby. Buradan Galatasaray dışındaki takımda güç, çok da güçlü değil. Yani diğerlerine zorluk çıkartmaz. O yüzden de Galatasaray orada kimsenin istemediği takım. Gruplara bakalım. Hızlıca. A grubu. Önce grup temsilcilerine başlayalım da her zamanki gibi. Fenerbahçe D grubunda. Olympiakos, Eintracht Frankfurt ve Royal Antwerp. Şimdi Olympiakos birinci turdan yerleşen takımlardan biriydi. Yani olumlu. Frankfurt ikinci tur istemeyen takımlardan biriydi. Yapacak bir şey yok. Antwerp'te son turdan gelen takım. Burada Eintracht Frankfurt bir adım önde. Ama Olympiakos, Fenerbahçe ve Frankfurt 1-2-3 için kapışacaklar. Üçüncü olan Konferans Ligi'ne gidecek. Birinci olan direkt çıkacak. İkinci olan da Şampiyonlar Ligi'ne gelecek takımlardan biriyle eleme oynayacak. Yani o yüzden birinci bitirmek bir adım daha önemli bu grupta. Yani umarım Fenerbahçe grup birinci bitirir ama kolay değil. Yani ilk maç Frankfurt deplasmanına başlıyoruz galiba. Yani oradan en azından bir beraberlikle dönebilip de içeride hem Antwerp hem Olympiakos'u yenersek, yani Antwerp'ü herkesin yeneceğini varsayarak konuşuyorum.
Frankfurt ve Olympiakos arasındaki maçlara göre de hedefimizi koymamız lazım. Yani 10 puan burada grup birinci bitirmeye yetebilir. İzleyip göreceğiz. Galatasaray'ın grubu E grubu. Lazio ilk torbadan zorlu bir takım. Sarri'nin Lazio'su ki daha kurulma aşamasındalar. Bilmiyorum fikstürü ama inşallah ilk maçı onlarladır Galatasaray'ın. Lokomotiv Moskova ikinci torbada yazdığımız takımlardan biriydi. Üçüncü torbadan Olimpik Marsilya geldi. Ve sonra Galatasaray. Yani buradan 4 takımın da bir şansı var. Yani Lokomotif'i dördüncülüğe yazıyorum. Ama Lazio, Marsilya ve Galatasaray arasında 1-2-3 mücadelesi olacaktır. Bu tabi Lazio ne kadar Avrupa önemseyecek, Marsilya ne kadar önemseyecek? Bunlar biraz önemli. Yani Galatasaray çünkü sıkıntıda. Yani buraya bile zor geldi maalesef. O yüzden bakacağız. Buradan da ülke puanı için bir şey yapması lazım. En azından 3. olup konferans ligine devam etmesi lazım. İki takımımızın da. Şimdi genel gruplara bakalım hızlıca. A grubu Olimpik Lyon, Glasgow Rangers, Sparta Prag ve Brøndby. Buradan Olimpik Lyon, Rangers birincilik için kapışacaklar. Yani mantık olarak Lyon bir adım önde. Rangers ikinci olur. Üçüncü de Sparta Prag Brøndby ile oynayacak. Orada Sparta Prag herhalde bir adım öndedir. B grubu Monaco, PSV, Real Sociedad, Sturm Graz. Yani Sturm Graz'ı geçmiş olsun. Monaco, PSV, Sociedad. Yani Sociedad 1 çıkacaktır. PSV ile Monaco'da ikinci lig için oynayacaklardır. Ama Sociedad Avrupa önemsemeyebilir. Daha önce yaptı bunu. 3 takımın güzel mücadelesi olacak. B grubu gayet zor bir grup. C grubu Napoli, Leicester City, Spartak Moskova ve Legia Varşova. Burada Leicester birinci olur, Napoli ikinci olur, Spartak 3, Legia Varşova 4 diye diziyorum. DL'yi geçiyorum bizim gruplarımız zaten. F grubu Braga, Kızıl Yıldız, Ludogorets, Midtjylland. Yani Braga elini kolunu sallayarak çıkar. İkinci lig, üçüncü lig içinde buradaki takımlar aralarında takılırlar. Ama hiç böyle üçü de şey takım. Yani Braga normal birazcık kale alırsa full puanla çıkar buradan. G grubuna gelelim. Bayer Leverkusen, Celtic, Real Betis ve Ferencvaros. Mantık olarak Leverkusen'in birinci çıkma, Real Betis ile Leverkusen 1-2 oynarlar. Celtic de 3. olup Konferans Ligi'ne gider diye düşünüyorum. H grubu Dinamo Zagreb, Genk, West Ham ve Rapid Wien. Şimdi West Ham için çok güzel kura. Yani lige burayı sallamalar yapmayacaklardır. Rahat rahat gruptan çıkarlar. Dinamo Zagreb ile Genk de ikinci lig için oynayacaklardır. Herhalde Zagreb bir adım önde diye düşünüyorum. Avrupa Ligi gruplarında da bu şekilde değerlendiriyoruz. Benim gördüğüm fikstür var ama gerçek fikstür bu mu bilmiyorum ama Fenerbahçe Frankfurt deplasmanında başlıyor. Antwerp geliyor, Olympiakos geliyor. Fenerbahçe buradan 7 puanla çıkarsa çok büyük bir avantaj sağlayacaktır.
Fenerbahçe'nin amacı olmalı yani en az 7 puanla buradan çıkmak. Daha sonra Olympiakos deplasmanı. Yani burada bir olumsuzluk var. İçeride yine Frankfurt'ta kaybetmezse Fenerbahçe, yani kazanmasa bile kaybetmezse ve Antwerp son maçta yenerse 3, 6, 9, 10, 11 puanla lider olabilir diye düşünüyorum. Umarım lider çıkarak şampiyona giden takımlardan kaçarak gider. Orada bitmesini hiç istemem yani. Herhangi bir takımımızın için. Umarım olumlu olur. Diğer Trabzon ve Sivas zaten maalesef hüsrana uğrayarak elendiler. Onlara geçmiş olsun diyorum. Keşke birazcık daha kalsalardı. Ülke puanı cidden çok dipte. Umarım takımlarımız bunu biraz yükseltebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.